Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerce bayatlamayan, kıyır kıyır, bol susamlı, çayın yanında atıştırmalık harika bir kurabiye tarifim var. Hemen tarifimin yapımına geçiyorum. İki tane yumurta sarımı karıştırma kabıma aldım. Beyazlarını kurabiyelerimizin dışı için kullanacağız. Ee, bir çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. Sirkemi de ekledikten sonra bir tatlı kaşığını çok doldurmadan tuzum var. Tuzumu da ekliyorum. Ardından bir buçuk yemek kaşığı pudra şekeri kullandım tarifimde. Pudra şekerimi de ekliyorum. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra önce bunları şöyle bir krema kıvamı alıncaya kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. O kadar lezzetli, o kadar kıyır kıyır oluyor ki arkadaşlar, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerimi de karıştırdıktan sonra yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Ben tereyağı formunda margarin kullandım. Yağımı da ekliyorum. Ardından, e, unumu eleyip hazırladım. Yavaş yavaş unumu da ekleyip hamurumu hazırlamaya başlayacağım. Önce unumun bir miktarını ekliyorum. Ardından bir paket kabartma tozu kullanıyorum tarifimde. Kabartma tozumu da ekliyorum. Unumu azar azar ilave edip hamurumu yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur oluncaya kadar unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu hazırlayalım. Günlerce bayatlamayan, kıyır kıyır ağızda eriyen harika kurabiyeler oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Hamurumu üç buçuk su bardağı un kullanarak hazırladım. Ama bu, e, un miktarı kullandığınız yumurtaların büyüklüğüne, küçüklüğüne, kullandığınız malzemelerin markasına göre de değişmektedir. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yumuşak kıvamlı, e, bir kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Hamurumdan yaklaşık bir ceviz, küçük bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Yuvarlayıp şekil veriyorum. Tüm hamurumu aynı şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Küçük bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp önce avucumla bir sıkıştırıyorum. Ardından yuvarlayıp şekil veriyorum. Tüm kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Videomu da beğendiyseniz eğer sosyal medya hesaplarınızdan videomu sevdiklerinizle paylaşabilir, bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Tüm kurabiyelerimi şekillendirme işlemini tamamladıktan sonra yumurta beyazımı şöyle güzel bir köpürene kadar çırpıyorum. Kurabiyelerimi bulamak için de susam kullandım. Susamlarımı önceden kavurdum, hazırladım. Bir kasemin içine aldım. Kurabiyelerimi önce yumurta akına, ardından da susama bulayıp yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştireceğim. Bu arada fırınımda önceden açtım ısınmakta. Önceden ısıtılmış yüz seksen beş derecelik fırında kurabiyelerimi pişireceğim. Ama bu pişirme süresi, pişirme derecesi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kurabiyelerinizin her yeri kızarıncaya kadar, kabarıncaya kadar kontrol bir şekilde kurabiyelerinizi pişirirsiniz.
Tüm kurabiyelerimi hazırladıktan sonra kurabiyelerimi fırına pişmeye bırakıyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Benim fırınımda on beş on yedi dakika arasında da çok güzel piştiler arkadaşlar. Böyle her yeri kızaran, kabaran, üzerleri çatlayan nefis kurabiyeler oluyor. Kurabiyelerimin ilk sıcağı çıktıktan sonra da servis tabağına alıyorum. Biraz soğuyup kendini toparladıktan sonra da servise hazır olacaktır. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Kurabiyelerimi de şöyle iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Çayın yanında atıştırmalık, kıyır kıyır harika bir lezzet oluyor. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.